Kim bu ayda bir gün oruç tutarsa kıyametin dehşetinden emin olur, koruma altında olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Malum bugün Recep ayının birinci günü ve mübarek oruç günü. Çok ama çok mübarek bir gün arkadaşlar. Birçok kardeşimiz, hatta binlerce kişi şu an oruçlu ve aynı zamanda yarın da oruç tutmak için niyet edecekler bu gece. İnşallah biz de bu oruçlardan bahsedeceğiz. Oruç tutmanın faziletinden bahsedeceğiz ve Recep ayının faziletinden bahsedeceğiz inşallah. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Şimdi dün akşam bir namaz vardı. yirmi rekatlık bir namaz. Akşam namazı itibariyle başlayıp e, kılabiliyorsanız yatsıya kadar, ama kılamıyorsanız eğer yatsıdan sonra da kılınabilen bir namazdı. Ama dün akşam bazı arkadaşlar bunu unuttular tabii ki ve birçoğu da bu akşam olduğunu e, zannetmişler. Şimdi dün akşam kılamayanlar hiç kılamamaktansa bu akşam kılsalar en azından iyi olur arkadaşlar. Dün akşam kılmayı unutanlar falan varsa bu akşam mutlaka kılın bunu. Bir de üç aylar boyunca her gün bin yüz kere La ilahe illallah, yüz kere de Muhammedur Resulullah diye bu tesbihe devam etmek çok ama çok faydalı, faziletlidir. Daha sonra bin altı yüz altmış defa Ya Allah diye tesbih çekilir. üç aylar boyunca her gün bin yüz kere La ilahe illallah, yüz kere de Muhammedur Resulullah diye bu tesbihe mutlaka ama mutlaka devam edin. Ve ilk on günü zikri var bir de. Recep ayının ilk on günü zikri. Subhanallahil hayyil kayyum. on gün boyunca yüz kere günde bunu söyleyin. Subhanallahil hayyil kayyum. Subhanallahil hayyil kayyum. İkinci on gün zikri de var. Subhanallahil ehadis samed. Subhanallahil ehadis samed. Bunu da yüz kere söylüyoruz. Recep ayının ikinci gününe geçtiğimiz zaman diliminde bu zikri okuyoruz inşallah. Son on gün zikri de yüz defa Subhanallahil gafurir rahim. Subhanallahil gafurir rahim. Bunu söylüyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayına girişte, Recep ayının ilk günlerinde, özellikle de ilk gününde bu duayı çok okurmuş. Hangi dua peki?
Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır diye dua edermiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Arapçası da Allahümme fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye dua edermiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de bu duayı okuyalım. Özellikle Recep ayının ilk birkaç günü bu dua çok çok faziletli, çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayalım inşallah. Ve Recep ayında şöyle bir dua var. Bu duayı da mutlaka okuyun. Ey Allah veya ey Allah'ım, benim Rabbim sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Ben gücümün yettiği kadar senin ahdin ve vaadin üzere sabitim. Ben senin ihsan ettiğin nimetlerini itiraf ediyor, günahlarımı da itiraf ediyorum. Öyleyse beni mağfiret eyle. Şu muhakkak ki günahları senden başkası bağışlayamaz. Ben yaptığım şeylerin şerrinden sana sığınıyorum. Eğer akşama girerken, oruçlu isek özellikle de akşama girerken bu duayı okuduğumuz zaman o gece ölürsek eğer, yani bu duayı okuduğumuz gece ölürsek arkadaşlar cennete girer yahut cennet ehlinden olur. Bu duayı okuyanlar cennete girer yahut cennet ehlinden olur buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden çok ama çok önemli bir dua. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. İnşallah bunu videonun açıklama kısmına da bırakırım. Sizler de okursunuz. Alimler buyurmuştur ki Recep günahlardan istiğfar içindir. Şaban ayı kalpleri ayıplardan ıslah içindir. Ramazan ise kalpleri nurlandırmak içindir. O halde Allahü Teala'nın ayında istiğfarı çok yapmak lazımdır. Özellikle de seherlerde seyyidül istiğfar, yani istiğfarların efendisi denilen tevbeyi hiç terk etmemek lazımdır. Dün gece sahura kalkanlar eminim ki bugün çok huzurlu, çok içlerinde büyük bir mutluluk hissediyorlardır. Bundan eminim. Yine bu gece de arkadaşlar çok önemli bir sahura niyet edeceğiz. Çünkü Recep ayının birinci günü oruç tutan otuz yıllık bağışlanma, ikinci günü oruç tutan yirmi yıllık bağışlanma ve sonraki üçüncü gün tutan da aylık bağışlanma elde etmiş oluyordu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında oruç tutmakla ilgili şöyle buyurmuş. Kim bu ayda bir gün oruç tutarsa kıyametin dehşetinden emin olur ve koruma altında olur buyurulmuştur.
Recep ayında işlenen ibadet, edilen iyilik, yapılan hizmetlerin manevi ecri ve sevabı bire yüz verilmektedir arkadaşlar. Bunun için müminler bu aydaki nasiplerini arttırmak maksadıyla daha çok gayret etmekteler. Hayır ve hasenata biraz daha ağırlık verirler. İmam Musa Kazım'dan şöyle rivayet edilir. Kim Recep'ten bir gün oruç tutarsa cehennem ateşi bir yıllık mesafe ondan uzaklaşır. Kim üç gün oruç tutarsa cennet ona farz olur. Yani Recep ayı içinde kim üç gün oruç tutarsa cennet ona farz olur buyurulmuştur. Yine Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Recep Allah'ın büyük ayıdır. Hiçbir ay hürmet ve fazilette bu aya denk olamaz. Bu ayda kafirlerle savaş haramdır. Şunu bilin ki Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır. Kim Recep ayının bir gününü oruç tutarsa Allah'ın rızasını kazanmış olur. Allah'ın gazabı ondan uzaklaşır ve cehennem kapılarından birisi onun yüzüne kapanır. Bakın, kim Recep ayında sadece bir gün oruç tutarsa Allah'ın rızasını kazanmış olur. Allah'ın gazabı ondan kalkar ve cehennem kapılarından birisi, cehennemin birçok kapısı var biliyorsunuz, birisi o kişiye tamamen kapatılmış olur. Yani muhteşem mükafatlar var, muhteşem ecirler var arkadaşlar. İnşallah bunu ihmal etmeyelim ve bu geceyi de sahurla geçirelim. Sahura niyet edelim ve yarın da oruç tutun. Gerçekten şu üç günü oruçlu geçirmeye çalışın. Çok büyük mükafatlar var inşallah. Rabbim şimdiden kabul buyursun diyelim. Tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, her şeyi şimdiden kabul buyursun inşallah. Evet, malum arkadaşlar on beş Şubat'ta Umre'ye gidiyoruz. Umre'ye gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa Instagram'dan bana ulaşın. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim inşallah. Ee, güzel bir Umre ziyaretimiz olacak. on beş Şubat'ta yola çıkıyoruz ve iki ya da üç Mart'ta dönüş tarihimiz var. Gelmek isteyenler varsa mutlaka beklerim arkadaşlar. İnşallah güzel bir Umre orada gerçekleştirmiş olacağız Rabbimin izniyle ve lütfuyla. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.